Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Er-rabi'u minet-tevabi'il bedelü. Yani tabi mamullerden dördüncüsü bedel. Sayfamız bu son baskıda üç yüz otuz bir. Bundan öncekinde iki yüz kırk dokuz. Arkadaşlar, bedel gene mastardan, mastardan, mastar deriz de mastardan e, ismi mef'uldür. Mübdel anlamında. E, asıl mamulünün adı da mübdel minh oluyor. Kendisinden bedel gelen, mübdel gelen. Evet. El bedelü mamulun tabi'un maksudun bima nusibe ilel metbu'i dunehu. Kaynak eserin böyle kısa kısa e, zor özetleme ile ifadesi. Yani metbu'a nispet edilen hüküm, fiil her neyse buna has oluyor. Maksudun bima nüsbe ilel metbu. Metbu'a nispet e, edilen şeyin maksududur. Şey ile maksuttur. Yani ne ile efendim gelecek. Herhangi bir nitelik anlatılıyor asıl mamulde veya iş, icraat anlatılıyor. O buna ait oluyor. Maksut murat bu oluyor. O anlatılanla. Dunehu dediği metbu'un kendisi değil de dunehu bu gibi yerlerde gayrehu bu değil. Dunehu e, e, başkası falan değil. Burada da bu değil. Evet. E, bu değil de metbu değil de dunehu'deki zamir metbu'a ait oluyor asıl mamule. Evet. E, parantez içerisinde anlatmışım. Dunel metbu'i ey el mübdeli minhü. Yani mübdel minh değil, bu bedel, maksut ve murat oluyor. Bakın bir daha açıklıyorum. Yani açıklamışım. Ee, tekrar tekrar anlatıyoruz. Bu eseri hamdolsun Arapçasını gençliğimde yazmıştım. İki yıl önce de tercüme edip harekeledik. Evet. Eyil bedelü muradün bil hukmil mensubi. Bu nispet edilen, ait kılınan hükümle murattır. Leysel metbu'u. Metbu değil. Evet. El mübdelü minhü. Yani mübdel min değil, muraden murat değil. Fi nisbetil hükmü. Hükmün nispet edilmesinde. Misallerde tekrar tekrar anlaşılacak, anlatacağız inşallah. Nahvü. Vâzi'un nahvi el imamu.
Evet, nahiv ilminin koyucusu, kurucusu, tesis edicisi o meşhur imamdır. Aliyyün radıyallahu anhü. Ali'dir radıyallahu anh. İmam deyince akla ilk gelen kim oluyor? Resul-i Zişan Efendimiz'den sonra Hazreti Ali'ül Murtaza Efendimiz oluyor. Bedel ne oluyor arkadaşlar? Türkçe'de bunun bedeli ne deriz? Karşılığı. Yani bir ismin karşısına konabilen isme bedel diyoruz. Evet. Meşhur olmakla El İmam Hazreti Ali Efendimiz, Ali ismi de zaten özel ismi olmakla bunun karşısında bedel olarak geliyor. Şimdi bakın, burada nispet edilen şey ne? İmam kelimesine, imam kelimesine nispet edilen, has kılınan nahvi tesis etmek. Bunu Allah'ın izniyle Kur'an ve Resul-i Zişan Efendimizin mübarek sözlerinden, Kur'an'dan ve hadisi şeriflerden alarak kurallar ortaya koyan Hazreti Ali Efendimiz'dir ilk. Evet. Bu nitelik bedel gelince asıl e, asıl mamulden bu bedele nispet ediliyor. Bakın radıyallahu anh dedikten sonra el maksud vel muradu hüna aliyyün bi hükmü vad'in nahvi. Nahiv kurucusu olmak hükmü ile murad olunan, kast olunan Ali'dir. İmam ismi değil. Ellezî nusibe ilel metbu'i. Metbu'a nispet edilen nahvi kurmak hükmü ile maksut ve murad olan neymiş? Ali ismi. Burada metbu daha önce anlattığımız gibi el imam. Yani nahvin kurucusu Ali'dir. Ne yapıyor? İmam isminden geçiyor. Hazreti Ali Efendimiz'i zikretmekle, Ali ismini zikretmekle burada nahvin kurucusu o yüce imam, yani Ali'dir diyor ve Ali'ye nispet olunuyor. Ve leysel metbu, burada metbu değil, yani asıl mamul değil. O da neydi? El imamu muraden bil hükmü. Hükümle murat ve maksut değil, kastolunan değil. Evet, demek ki sıfatta ne yapıyordu? Mevsuf anlatılıyordu. Mevsufun ne yaptığı anlatılıyor ama bunda tabi mamul olan bedel anlatılıyor. Evet, iş ona yüklem yapılıyor.
Yengasimül bedelü erbaate eksamin. Bedel dört kısma ayrılır. Bedelül külli. Yani bir varlığın bütününden bedel. İzafet bir mana min. El bedelül mutabiku da deniyor buna. El bedelül mutabiku da deniyor. Evet. İzafet bir mana min. Bedelül külli. Külden, bütünden bedel. Ve bedelül ba'dı. Ee, zikrolunan varlığın bir kısmından bedel. Ve bedelül ihtimali, ihtimal, şumul, kapsam bedeli. Yani zikrolunanın kendisine has, ait, onun içerdiğinden, sahip olduğundan e, bir şey bedel olarak geliyor. Vel bedelül mübayinü, zıt bedel. Yani bir ismi zikrediyorsunuz, ondan sonra başka bir isim geliyor. O zikrolunana zıt. Bunu göreceğiz. Errabi'u dördüncüsü, evet. Demek ki bedelül kül bir, bedelül baz iki, bedelül ihtimal üç. Vel bedelül mübayin dediği dört. Errabi'u bu dördüncü olan el bedelül mübayinu selâsetü envain, üç kısımdır tekrar. Bedelül galatı, yanlış ve hatadan ibaret bedel ve bedelül nisyani, unutma ile olan ve terk olunan bedel. Şey, evet, yani metbu, metbu önündeki asıl mamul bırakılan bedel oluyor. Bu bir unutkanlıkla yapılmış olmakla. Ve bedelül idrabi, vazgeçme bedeli. İdrab burada arkadaşlar darbettirmek, dövdürmek değil de an ile aslında bu kullanılır. E, fakat özne olduğu için idrab. İdrab kelimesinden özel olarak bu kastolunuyor. E, vazgeçmek. Şimdi misallerde göreceğiz. Bedelül külli huve bedelün. Bu yine bizim izahımız Arapça olarak bir bedeldir. O bir bedeldir. Min şeyin, bir şeyden biküllihi. Bütünüyle. Kema fil ayetil celileti. Ayet-i celilede olduğu gibi. Sık sık e, herkesin ezberinde olan ilahi cümleleri, kelamı getiriyoruz ki arkadaşlar e, huzurla oraları okuyasınız diye. Evet. Ayet-i Celilede olduğu gibi Estaizu billah ihdina sıratal müstakim. Bizleri o dosdoğru yola erdir. Sıratallezine en'amte aleyhim. Bu dosdoğru yoldan bedel nedir? Kendilerinde, kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna.
Bu ikinci kısım sıratallezine en'amte aleyhim ne oluyor? Bedel oluyor. Sıratül mün'ame aleyhim anis sıratıl müstakimi. Evet. Sıratül mün'ame aleyhim aynı, hani değil, aynı sıratıl müstakimi. Yani, yani kendilerine nimet verilen, Nisa suresinde anlatılıyor, sayılıyor bunlar peygamberler, şehitler, sıddıklar. Bundan önceki derslerde aynı kelimesi de kendisi manasına aynen diye bahsettik. Burada aynı sıratıl müstakim, sırat-ı müstakimin kendisidir. Evet. Dolayısıyla e, o mübarek kısmın karşılığına bedel olarak konuyor. Evet. Fehuve ey sıratüllezine en'amte aleyhim, yani kendilerine kendilerine nimet verdiğin, gerçek nimet verdiğin kimselerin yolu bedelün minas sıratıl müstakimi, sırat-ı müstakimden önceki zikredilenden bedeldir. Ne olarak? Bedelel külli, bütün bedeli olarak. Evet. Bedelül bazı, bazın bedeli, yani kısımdan bedel. Zikrolunan e, metbudan bir kısmını anlatan bedel. Evet. Huve bedelün min bazıl metbu'i. E, metbudan, metbuun bir kısmından bedeldir. Nahvu. Ekeltül hubze. Bakın misallerde anlaşılıyor. Ekmeği yedim. Nısfehu, yarısı. Nısf nedir? Ekmekten bir bazdır. Evet. Cüz'ehu, bir parçasını mesela. Evet. Bedelül iştimal, iştimal bedeline geline, gelince huve bedelün min şeyin bil iştimali ve nispeti. Kapsamına girmekle ve nispet edilmekle olan bedel, ait kılınmakla. Ey yani yekünül bedelü min müştemilatil mübdeli minhu. Mübdeli minhin müştemilatından. Yani ona bağlı şeylerden, onun muhtevası içerisinden gelecek, gelecek. Mesela bahçe dedik. Bahçedeki efendim bölümler vesaireler ne yapıyor? Onun müştemilatından oluyor. Ağaçlar, sebzeler vesaireler. Ve min mensubatihi, ve ona ait olan şeylerden. Nahvu acibtü min aliyin.
Ali'den şaştım. Burada ea manasındadır. Min Ali'ye şaştım. Beni hayran bıraktı. Mesela acebeni Aliyyün. Beni Ali hayran bıraktı. Çok taaccüp ettim, çok beğendim. Acibtü min Ali'yin, Ali'yi beğendim. Şecaatihi. Tabi mamul olarak evet, şecaatına şaştım, yiğitliğine, cesaretine. Eşşecaatü, şecaat vasfün bir niteliktir. Mensubun ila Ali'yin. Ali'ye ait. İşte bu bedel iştimal dediğimiz bu oluyor. Ali'nin varlığı bunu kapsıyor. Şumulü kapsamı içerisine alıyor. Ve Ali'yün, Ali yeştemilü ve yahtevi. Bakın kapsıyor, içeriyor. Ale şecaati, yiğitliği ve cesareti. Ve nahvu ra'eytül hadikate. Bahçeyi gördüm. Bahçeden bedel eşcaraha, ağaçlarını. Ağaçlar ne? Az önce bahsettiğim gibi bahçenin müştemilatından, yani içerdiği varlıklardan, nesnelerden ibaret. Ve kema fil ayetil celileti. Nitekim ayet-i celilede vardır. Ayet-i celilede ve ayet-i celilerde olduğu gibi. Ve ayet-i celilerdeki gibi. Kema o şey gibi ki fil ayetil celilete, ayet-i celilede. Estaizu billah. Yes'elûneke ani'ş şehril harami. Sana haram aydan soruyorlar. Haram ayları dört tane biliyorsunuz. Haram aydan soruyorlar. Haram aylardan bedel kitalin fihi. Haram ayda yapılan savaştan soruyorlar. Kital demek ki o aya ait savaş. O ayın içerisinde olan müştemilatından olan savaş. Ondan soruyorlar. Cenab-ı Hak burada efendim bedeli iştimal kullanmış. Evet. Lafz-ı kitalin bedel iştimalin mineşşehril harami. Vel hasılü ennehu. Hulasa bu leyse nefsül mübdeli minhu. Bu metbuun yani mübdel minh'ten minhin e, kendisi değildir. Nefs kelimesi burada gene kendisi manasında. Ve la ba'duhu, onun bir parçası da değil. Velakin fakat müteallikun bihi, ona ilgili şeydir. Evet. Li vuku'ihi fihi. O ayda meydana geldiği için ve li kevnihi, olduğu için min müştemilatihi, onun kapsamı, kapsadıklarından. Evet.
El bedelül mübayinu, bu mübayin zıt bedel, bayene. Bayene zıt oldu, aykırı oldu. El bedelül mübayinu, zıt olan bedel, hüve lafzun sanin. Gene diğerler gibi ikinci lafızdır. Yani asıl mamulden sonra gelen tabi mamuldür. Yeka'u bedelen minel lafzil evveli. Birinci lafızdan bedel olarak gelir. Gayra ennehu, ancak bu la yuvafikuhu, ona uygun olmaz. Ey la yekünü bedele kulli minhu ve la cüz'en minhu ve la ve leyse beynehu ve beynel mübdel minhu ihtimalun ve la nisbetun. Evet. Yani ne bedeli küldür, ne bedeli bazdır, ne de bedeli ihtimaldir. Burada bir başka ifadede kullanarak e, anlaşılmayı kolaylaştırıyoruz. Ve leyse beynehu ve beynel mübdel minhu ihtimalun. Bununla e, mübdel minh arasında bir ihtimal yok. Yani kapsam içerisine girme ve la nisbetün, ilgili alakalı ait olma yok. İnnemâ yeka'u, ancak bu gelir li raf'il galet, galatı, yanlışlığı, galat. Türkçemizde kullanırız. Galatı, e, yanlışlığı, kabalığı e, gidermek için. Ve nisyani, unutmayı, fil kelami, sözde. Velil idrabi, ve vazgeçmeyi, dediğinden vazgeçmeyi anlatmak için. Ey li ifadeti i'radin an kavlin ve fikrin ile ahara. Bir sözden ve düşünceden bir başkasına iraz etmeyi, yüz çevirip gitmeyi, vazgeçmeyi. Evet, yani ıdrab kelimesini irazla da anlatmışım. Evet. Misalü bedelil galatı. Galat olan bedelin misali. Ra'eytü tayra es-sahabe. Kuş gördüm, bulut diyor. Bunu bazen de tekrarlarız. Aa, kuş gidiyor, bulut bulut veya uçak uçak. Bu yanlış görmeden dolayı bir düzeltme yapıyorsun güzel e, güya, ama bunu daha güzel ifade etmek gerekiyor, göreceğiz. Evet. Ra'eytü tayra, kuşu gördüm, bulutu gör, bulutu bulutu diyorsun. Ra'eytü tayra, bulutu. Evet, kuşu gördüm, bulutu diye tek kelimeyle bedel getiriyorsun. Ne oluyor? Öncekine bu sahab kelimesi kuşa nedir? Zıttır. Onun aynısı değildir. Bu kuşu görmek işi de galattır, yanlıştır. Evet. Ve misalu bedelin nisyani. Ee, unutma ve dalgınlıktan dolayı ortaya konan bedel. Saferen nasu ila Mekke'te el medineti.
İnsanlar Mekke'ye yolculuk yaptılar. Medine'ye diye düzeltme yapıyorsun. Evet. Niye Mekke'te? Çünkü gayrimunsarif. Fetha ile mecrur. Fetha ile mecrur. Onun harekesini almış olan Medine esre ile, çünkü munsarif bir isim. Evet. İlâ Mekketel Medineti. Sıfat getirdiğimizde ilâ Mekketel mükerremeti. İlâ Mekketel mükerremeti. Evet. Ve misal bedel ızrabi, evet. Dediğinden vazgeçmeye e, dair bedele gelince ona misalde şu. La tef'al şey'en. Bir şey yapma. Şerren. Şer yapma. Ya hiçbir şey yapma demedim. Şerri yapmak yap demek istedim dercesine. La tef'al şey'en şerren. Efendim buna e, rastlarsınız. Nerede? Bakın yakav mislu zâlike minet duafâi fil belâgati. Edebiyatta sözü yerli yerince kullanmakta zayıflığı olanın e, kendilerinden duyarsın diyor. Yakav meydana gelir mislu zâlike bu minet duafâi zayıflardan fil belagati. Belagat edebiyat manasına ama aslı neymiş arkadaşlar? Sözü yerli yerince ifade etmek ve yeterince. Söz buraya gelmişken açıklayalım, önemli. Ela bilesiniz ki ahsenel kelami, sözlerin en güzeli ve eblegan nizami, kanunların, düzenleme yapan hukuk ve esasların en yeterlisi. Kelamullahi, Allah'ın sözüdür. Evet. Vellâiku bi ehlil belagati, belagat ehline, edebiyatçılara yaraşan en yuki'al bedele ba'de kelimeti bel. Bu bedeli, yani mübayin bedeli bel kelimesinden sonra ortaya koymalarıdır. Veka'a yeka'u ortaya geldi, oldu efendim. Evga'a yuqi'u ortaya koydu. En yuqi'a, en yüf'ile, en yükrime gibi. Evet. Ba'de kelimeti bel nahvu ra'eytü't tayra. Kuş gördüm. Kuşu gördüm. Bel sahabe. Yo. Bulutu gördüm. Görüyor musunuz? Burada bel arkadaşlar aksine demiyoruz. Yo yo manasında yo. Yok öyle değil. Efendim bulutu. Ve seferen nasu ila Mekketel mükerremeti. İnsanlar Mekke-i Mükerreme'ye. Belil Medinetil Münevvereti. Yo, Medine-i Münevvere'ye yolculuklar yaptılar. Evet. Ve la tef'al şey'en. Bir şey yapma. Bel, yo yo bir şey demek istemedim. Şerren, şer yapma.
Demek istedim diye, evet, şerri yapma. Yümkünü en yakal bedelu vel mübdelu minhü marifeteyni, bir başka konu. Evet. Bedel ve mübdel min. Evet, bedelin bir anlamı, bir adı da neydi? Mübdel. Mübdel ve mübdel min kelimelerinin gelmeleri mümkündür. Marifeteyni, her ikisi marife olarak. Ev nekirateyni, daha evvel bahsettim. Nekra deriz biz Türkçe'de. Nekira. Nekira. Çünkü sıfatı müşebbehedir kelime. Feiletün vezninde. Nekirateyni yahut da her ikisi nekira, belirsiz. Ev muhtelifeyni yahut da farklı. Yani biri marife, diğeri nekra olarak gelir. Evet. Burada yüce bir yüce bir e, ayeti celileyi açıklayacağız. Allah Resulü Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüce mucizelerinin e, izahını yapacağız. Onun için dersi burada bırakıyoruz. El Fatiha.